Volvo L220E Loderin 125 saat haftalık bakımı. Yapılacak işlerimiz öncelikle loderimizi komple yıkayıp gresliyoruz. Motor bölümünde 15W40 motor yağını kontrol ediyoruz. Motor yağ filtresini kontrol ediyoruz. Yakıt filtresini kontrol ediyoruz. Hava filtresini temizliyoruz. Radyatör suyunu kontrol ediyoruz. Yağ, su ve yakıt kaçaklarını kontrol ediyoruz. Egzoz ve bağlantılarını kontrol ediyoruz. 8 PK 1875 devir daim ve 8 PK 1495 şarj kayışlarını kontrol ediyoruz. Elektrik bölümünde 2 adet 12 volt 200 amper aküyü kontrol ediyoruz. Klima ve kaloriferi kontrol ediyoruz. Klima ve kabin filtrelerini kontrol ediyoruz. Kornayı kontrol ediyoruz. Silecekleri kontrol ediyoruz. Tüm lambalar ve sinyalleri kontrol ediyoruz. Geri vites lamba ve alarmını kontrol ediyoruz. Frenlerde frenleri kontrol ediyoruz. Güç aktarma sisteminde ATF şanzıman yağını kontrol ediyoruz. Şanzıman filtresini kontrol ediyoruz. TMS Oil 500 ön ve arka diferansiyel yağlarını kontrol ediyoruz. Şanzıman pompasını kontrol ediyoruz. Drive shaft'ı kontrol ederek gres basıyoruz. Direksiyon sisteminde direksiyonu kontrol ediyoruz. Direksiyon silindirlerini kontrol ediyoruz. Direksiyon pompasını kontrol ediyoruz. Hidrolik sistemde 46 numara hidrolik yağını kontrol ediyoruz. Hidrolik filtresini kontrol ediyoruz. Fanı kontrol ediyoruz. Kova kaldırıcı piston ve bağlantılarını kontrol ediyoruz. Kova toplayıcı piston ve bağlantılarını kontrol ediyoruz. Hidrolik hortum ve yağ kaçaklarını kontrol ediyoruz. Hidrolik pompayı kontrol ediyoruz. Lastik bölümünde 29,5 ve 25 lastik hava basınçlarını kontrol ediyoruz. 100 PSI'ye ayarlıyoruz. Jant kilidi ve pistonlarını kontrol ediyoruz. Şasi bölümünde şasiyi kontrol ediyoruz. Ağırlığı kontrol ediyoruz. Kovayı kontrol ederek haftalık bakımımızı tamamlıyoruz.